Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Minecraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız fırına odun koymuştuk. Ve stick koymuştuk. Al şunu. Şey pişiyordu. İki tane pişmiş. Sopaları koyalım. Tamam, bu burada pişsin. Akşam mı gündüz? Dur. Heh, şundan yap yap yap. Anam. Dur. Abi bizim sandık da yapmamız gerek. Dur, sandık yap iki tane. Dur, iki tane sandık yaptık. Bir bu aya, bir de bu aya. Bütün gereksiz eşyaları koy, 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 koy. Koy. Koy, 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 koy. Tamam. Bize sadece bunlar kalsın. Ben burada pişmiş. Hemen ben stick var mı bende? Stick buraya koydum mu? Yok. Burada kesin stick artmıştır. Artmamış anasını. Heh, dur, meşale yapalım. Tamam, meşale bize kalsın. Belki mağaraya falan giderim. Tamam. Bir de şuraya. Tamam. Çık şimdi. Gece mi oldu? Evet, gece oldu. Ava çıkalım. Hadi bizim buraya kapı örmemiz gerek. Hemen gidip ağaç keseceğim. Yaratıklar gelmeden. Tavuk korkuttun beni. Senin yüzünden ödüm patladı, yaratık geldi diye. Kapı neyle yapılıyordu? Kapı nerede? Ha, kapı neyle yapılıyordu? Bir tane stick yap bakayım. Ha, kapı stick. Kapımızı yaptık. Tamam. Koy bunu buraya. Tamamdır. Evet. Çok güzel bir kapı. Tamam. Bu iyi. Şuraları da koyarım.
Tamamdır. Buraya da koyalım ve tamam. Asıl şimdi tamam. Vay. Tamam. Artık evimiz bulamazlar. Sandıkta eşyalar var. Burada bıdı bıdılar var. Şimdi bu pişsin. Koy şunu iki tane. Crafting table'a bak. Büyü masası için kaç tane şey gerekiyor? Neyse. Tamam. Şimdi yaratıklarla savaşacağız. Daha difficulty açık mı bende? O kadar zor olmasına gerek yok yani. Hiç yaratık var mı? Sen kimsin lan? Anam. Sen kimsin oğlum? Açlık da zor bitiyor. Açlık da zor bitiyor ha. Neyse. Ya yattık. Neredesin? Neydi? Aha. Koş. Koş. Kimsin sen? Kimsin sen? Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun lan? Huy ya ya. Huy. Huy do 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 do. Lo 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 lo. Koyun. Koyun uyumaya ihtiyacımız var. Evi kaybetmeyelim de. Kayın. Var biz evi kaybedeceğiz ha. Neyse deniz kenarında evir. Huy. Huy. Kaçma. Evime gidiyor. Neredesin? Neredesin? Etrafında dönüyor. Seviye barı 1. Öl. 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 Başka koyun var mı? Yok. Burasıydı değil mi? Evet. O tavuk öldürelim. Açız. Ben açım. Seni pişirip yiyeceğim. Benim koyun öldürmem gerek. Arkadaşlar koyun neden öldürüyorum bilmeyenler. Böyle şey yatak yapılıyor koyundan. Onu da göstereceğim. 3 tane koyun yününe ihtiyacınız var. Ha, patlama, patlama, patlama. TNT. Hayır.
TNT. Oh yeah. Hala sesi geliyor mu? Creeper'da. Kimsin lan sen? <gasps> Patlayınca ağaçlarım yok olacak. Sakın. Ağaçlarımı yok edemezsin. Patlayacak, vallahi patlayacak. Gelme. Hayır hayır. Tamam, şimdi eve gidelim. Bir barut çıkmadı zaten. Barut. Barut. Örümcek. Örümcek galiba tuzakta. Bu zehirli. Neyse. Bir de örümcek ağı toplayınca da ip yani ok yapabiliyorsunuz. Neyse. Böyle zaten iyi oldu yani. Bir fazla yaratık falan gelmiyor. Yani hiç gelmiyor. Valla. Ben şimdi ne yapıyorum? Heh. Şunu bitsin. 5 5 al şunu. Tamam. Onu yapabilirim. Ama no. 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 Şimdi burada her türlü renkli yünler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle lapis böyle bıdı bıdı şeyler işte. İlk olarak ne yapacaktım ben? Yapabilirim. Yapabilirim. Yapamam. Bunu yapmayacağım. Yapsam mı lan? Ulta. Aynen ya, yapayım yapayım. Hadi. Hadi oldu. Hadi oldu. Hadi oldu. Gündüz oldu mu? Ben gidip balık tutacağım. Hadi buradan. Adu cat. Evet. Aferin. Oy. Evet. Biraz daha uzaklaşalım. Adu cat. Tamam. Şimdi balık tutacağız. Tabi bu bazen zaman alabiliyor. Hani balık tutarken böyle yapar. Hop. Ben balık tutmayacağım ya da. Tamam yeter. 9 dakika olmuş neyse. Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.